Ve enzelnel hadide, biz muhakkak ki demiri indirdik. Fihi be'sun şedidu ve menafi'u linnâs. Demirde büyük bir kuvvet, insanlar için menfaatler vardır. Ve liya'lemallahu men yansuruhu ve rusulehu bil gayb. Biz böyle yaptık ki görelim bakalım kim Allahu Subhanehu ve Teala görmediği halde demiri kullanarak, kılıç döverek Allah ve Resulüne yardımda bulunacak. Allah ve Resulü yolunda cihad edecek, savaşacak. Bu ayette kastedilen ve enzelnel hadide, demiri indirmekten maksat, demirin indirilmesinden maksat nedir? Bu konuda alimler, müfessirler ihtilaf etmiş. Cumhur ulema buradaki bunun manasının Kur'an'ın meşhur uslubu olan, yani enzelnel hadide, demiri indirdik, yani bunun manası demiri yarattık, demiri hizmetinize verdik. Kur'an'ın meşhur uslubudur bu. Bu manada cumhur ulema olduğu görüşündeyken alimlerin bir kısmı ise bunun manasının demirin semadan indirildiği görüşündeler. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Bunun delili ne Kur'an'da ne sünnette ne başka bir kaynakta demirin semadan indirildiğine dair elimizde açık tek bir delil yoktur. Açık bir delil, elimizde açık bir ayet, hadis yoktur demirin semadan indirildiğine dair. O yüzden burada racih olan görüş Kur'an'ın meşhur uslubu olan enzelnel hadide, demiri indirdik, yani demiri yarattık, demiri hizmetinize verdik.